Hayır. Servinaz'ın kocası yok. Ya. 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 Maza. Ya. Ben bu kılığa bir türlü alışamadım ya. Gizli polis her türlü kılığa alışmalıdır. Evet. Biz şimdi kaptanı Lazya mı sorguya çekeceğiz? Hayır. Öyleyse niye giydik bunları? Şaban kaç defa söyledim bu kılıkla bizi hemşerisi sanacak. Ve konuşacak. Şaban. Ne? Şu bak. Baktım. Çok gizli bak. Çok gizli baktım. Kaptan olabilir mi? Olabilir. Yaklaşıyoruz. Evet. Kaptan. Efendim? Aa, kaptanmış, merhaba! Ee, merhaba dediniz ama kim olduğumu bildiniz mi? Ben sizi tanıyayım mı? Siz beni tanıyayım mısınız? Anamı, babamı, babamı, amcamı, amcamın oğlunu, halamı, halamın oğlunu, halamın kızını tanıyayım mısınız? Amma kalabalık sülalesi varmış Ramazan! Bir şey konuşmak istiyorduk da! Evet! Ee, konuşalım konuşalım ama konuşmanın da bir adabı erkanı vardır. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşır demişler. Konuşmak sırayla olur. Bir siz konuşacaksınız bir ben, bir siz konuşacaksınız bir ben. Adın ne adın? Ha! Adımı sordun değil mi? Bak anlatayım. Haçan anam bana hamileyken bizim aile birbirine gelmiş. Kimi demiş kız olacak, kimi demiş oğlan olacak. Oğlan iki kız diyor. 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 Di, Oğlum di doğur di. artık şu ananı. Ya. Şaşırttınız beni. Baştan alalım. Anam olmuş bir aylık. Anam olmuş iki aylık. Anam olmuş üç aylık. Anam olmuş dört aylık. Anam olmuş beş aylık. Bu herif ne zaman doğacak Ramazan? Ya doğur artık Allah razı olsun doğur be. Durun be. Anam olmuş sekiz aylık, anam olmuş dokuz aylık ve ben dünyaya gelmişim. Çok şükür anası doğurdu. Adınız şöyle, adını! Söyle, adını. <laughs> Efendim, söyletmedin ki, ben doğa geleydim. Ben dünyaya geldikten sonra babam demiş ki hadi Hızır olacak... ...Anam demiş yok Yunus olacak, ortalık birbirine girmiş. Araya girmeseden kan çıkacak. Ana tarafında baba tarafı ikiye ayrılmış. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Biri der, biri der Yunus olacak. Hızır idi Yunus idi. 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 Hızır idi Yunus Hızır Yunus yok Şaban. Evet çok şükür kurtulduk Şaban! Bir daha ne sesini duyarız ne kendini görürüz. <laughs> Efendim, Aa, nerede kalmıştık? Yunus <laughs> idi, Hızır idi. Yunus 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 idi, Hızır idi. Ben kör genç bir dilenciyim... ...Sokak sokak gezerim... ...Beni gören zenginlerden... ...Birazcık yardım isterim... ...Geldik galiba. Evet, geldik. Ramazan! Ne? Niye gece yarısı gidiyoruz Sıtkı babanın evine? Gece değil, şey ben, gündüz! İyi ama her taraf karanlık, hiçbir şey göremiyorum. E, ben de göremiyorum, gözümüzde gözlük var ya! Çıkartalım gözlükleri! Olmaz! Gizli olduğumuzu unutma! Ha, biz gizli körüz değil mi? Hayır, gizli haciyeyiz! Mevdiyen! Öyle mi? Ya, hadi şarkını söyle! Olur! Ben kör genç bir dilenciyim